Evet, Türkiye'de, eee, sayılı merkezlerde oluşturulan, Karabük'te de bir ilk olarak gerçekleştirdiğimiz öğrenme laboratuvarı aslında, eee, anlamakta zorlandıkları, eee, kolay kavramakta zorlandıkları derslerin, konuların, eee, hiçbir bireyden de destek almadan çözüm yoluyla, eee, anlayabilir hale gelmesi bireyin. Bakın aslında çok önemli bir şey söylüyorum. Hiçbir destek almadan bireyin kendi kendine anlayabilmesini geliştirdiği bir, eee, yer. Laboratuvar dememizin yine, eee, öğrenme laboratuvarında laboratuvar kelimesini kullanmamızın en büyük, eee, özelliği ve amacı da kişileri araştırmaya, anlamaya ve öğrenmeye yöneltmek. Şimdi, eee, bir kitap düşünün. Yaklaşık, eee, bir ünite konusunda yirmi yirmi beş sayfa olduğunu düşünün. Eee, kişiler buradaki sayfaları, eee, ya da yazıları gördükçe anlayamam, yapamam ya da istemiyorum, isteksiz olarak başlayıp sonrasında da bir soru çözümüne gittiğinde ya da testte istemediği sonuçla karşılaşabiliyor. Ama biz o kitabın sayfasını açtığı anda bireye öğrettiğimiz bu tekniklerle kalıcı öğrenmeyi sağlıyoruz. Bu da bütün bireyleri heyecanlandırıyor inanın.